Mustafa dur. Eğitim uçuşunda.
Çekiyoruz, bize de geliyor. Yapış. Abi onun içi komple tüp dolu ya.
Bu da serbest.
Şaka mı?
Hangisi?
Çok dönmüyor mu?
Ya bilerek açtı.
Kendi yaptı onu.
Niye yaptı?
Oynuyor.
Dönelim diye.
Daha evvelden karadan bu güzellikleri görmüştük. Denizden getirdiğimiz gemilerle bu güzellikleri denizden de seyrettik. Bugün de balon turizmini devreye alıyoruz ve yeni bir alternatif olarak ordumuzun, yaylalarımızın güzelliğini dünyaya duyurmak istiyoruz. Yeni bir alternatif bu ve bunun için de özellikle Aybas'taki Perşembe Yaylamızın harikulade mendereslerini şimdi balondan rengarenk seyredeceğiz. Ve bu aynı zamanda bize çok büyük kazançlar sağlayacak ve dünyanın bu güzellikleri paylaşmasını ve tanımasına vesile olacak. Şu anda zaten e, karavan çalışmalarımız var. Karavan turizmi, bisiklet turizmi ve aynı zamanda da e, yürüyüş yollarını tespit ettik. Bununla ilgili ordumuzda yüz elli beş noktayı tespit ettik. Bunların güzergahları oluşturuldu. Bildiğiniz gibi sadece yaylalarımız değil, kanyonlarımız, şelalelerimiz var ve burada trekking yapma durumu var. Aynı zamanda da e, kanolarımızla buralarda e, turizmi renklendiriyoruz, şekillendiriyoruz. İşin hem sportif tarafı hem turizm boyutu hem de aynı zamanda tanıtım faaliyetleriyle beraber e, ordumuzu, Karadeniz'imizi, dolayısıyla ülkemizi dünyaya tanıtıyoruz. Sadece bölgesel olarak değil, dünyada bu güzellikleri paylaşmış olacak.
Sıcak hava balonunu Ordu'ya getirdik. Turizm alanında yeni bir sektör açtık. Çünkü biliyorsunuz ki Türkiye bu anlamda çok ileri bir düzeyde. Özellikle Kapadokya bölgesinde yıllık üç buçuk milyon civarında bir turist ağırlaması, bunun yanında beş yüz binin üzerinde balon uçuşu yapan turist. Bu ayrıca şu anlama geliyor, ekonomide de yetmiş milyon euronun üzerinde bir ekonomik katkısı var Kapadokya'ya balonun. Biz de bu sektörden yararlanmak, Ordu'ya hem ekonomik hem turizm anlamında katkı sağlamak adına sıcak hava balon turizmini, sektörünü Ordu'da başlattık. Hayırlı uğurlu olsun.
Bu organizasyonun gerçekleşmesinde Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Hilmi Güler Beyefendi'ye Allah razı olsun, onun ufku çok geniş. Biz de hızına yetişmeye çalışıyoruz. Asım Bey'e, turizm şirketine, Büyükşehir'in katkısıyla sıcak hava balonumuzu ilk defa burada deneyeceğiz. Tarihe bir şahitlik olacak. İnşallah turizm çeşitliliğinde sıcak hava balonu devamlılık gelirse inşallah bundan sonraki süreçte Aybastı'da, Ordu'da turizm etkinliği çok daha farklı olacak.